Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Sular kesildi. 11'den beri sularımız akmıyor. Ne yazık ki. Ay, fazla bir şey yapamadım bugün. Su biriktirmedim bile ben. Yani aklıma gelmedi açıkçası su biriktirmek. Bunu ben biliyorsunuz kavanozlamıştım. Bir de 4-5 tane de buzluğuma attım bir güzel. Ne yapacağım? Tabii ki de patlıcan salatası yapayım kendime. Şöyle sağlıklı bir atıştırmalık yapayım. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Kendime göre yapacağım için şöyle kırmızı biberim vardı. Yıkadım bir güzel. Şu ucunda alayım. Yeşil biberim vardı. Onu da yıkadım. Dedim, çok doğramaya gerek yok. Patlıcan salatasına, yoğurtlusuna bayılıyorum ben. Sizler seviyor musunuz bilmiyorum ama şöyle azıcık çekeyim. Dedim hani görüntü belki böyle daha güzel olur diye düşündüm açıkçası. O yüzden böyle masanın arkasına doğru kendimi sıkıştırıverdim. Güzel bir patlıcan salatası. Oh. Bence bu sıcağa en ideal böyle salatalar, değişik değişik yoğurtlusu, işte normal böylesi yazın güzel oluyor. Hele semizotu salatasına bayılıyorum. Şöyle yeşil elmalı filan çok ferah bir salata oluyor. Vallahi hiç öldürmüyorum. Öldürecek kuvvetim yok artık. Gitti takatim. Benim yeşil biberim acıydı. Acı biber kullandım. Çok seviyorum acıyı. Fazla acı da yiyemeyeceğim. Midem kötü. Almina. Tamam hadi. Arkadaşın çağırıyor anneciğim. Ay, limon sıkalım şöyle güzelce ne. Sıcak Almiş'in de hali yok. Hatta az önce arkadaşı o seslendi. Ay, şimdi de o giyiniyor sanırım. Üstüne Almina Hanım giyiniyor. Çıkacak. Bol zeytinyağı ekleyelim. Güzel tuz ekelim. Eşim bugün de Amasya'da. Biz Samsun'dayız. Bayağı tarlalardan resimler attı. Domates tarlaları, patlıcan tarlaları. Çok güzel yerler. Bayıldım.
Fazla bulaşık çıkartmıyorum. Vallahi iyi su aldırdım. Çünkü suyum hiç yokmuş. Ondan sonra bir daha işte lavabo ile tuvalet için iyi suyu kullanıyoruz. Aynı şekilde mutfak için de aynı şekilde. Yapacak bir şey yok yani. Mecburen. Bakalım ne zaman gelecek çok merak ediyorum. Geç anneciğim. Atla. Bana çatal verir misin? Tadına bakayım salatanın.
Böyle.
Melike inmiş aşağıya küçük Melike. Teşekkür ederim.
Geliyorum ya. Evet.
Hı.
Tamam.
Onlara söyle sessiz olsunlar.
Tamam.
Sessiz olsunlar.
Hı?
Ben söylerim he. Ben söyleyemiyorum, ben derim onlara. Catılık yaptırtmasınlar bana. Kendine geldin mi?
Okey.
Suyun odada aynı. Şişeni al anneciğim giderken. Şişeni alırsan iyi olur. Yani bol salata. Bence bu bile bayağı doyurucu olabilir. Ekmeksiz gene.
Şunu başıma şey yapacağım. Şöyle şöyle şöyle.
Mavi al.
Ben dışarı çıkacağım.
Hı. Bak şimdi bağıracağım. Kayra sessiz ol diyeceğim şimdi.
Evet.
Sesi evin içinde. Sen söyle şuna.
Anne.
Hadi. Bir parça da ekmek ver daha. <laughs>
He?
Bir parçacık da ekmek ver daha. Ya da verme, verme istemiyorum. Parça.
Halim yok yok. Ben dün gece buraları topladım.
Annenin hiç hali yok bugün.
Ne yaptım?
Ne yaptın?
Topladım ya ben buraları.
Evet, mutfağımı temizledi Almina Hanım akşam. İyi ki de
Hadi şöyle. Evet, suyumu da alacağım. Suyum nerede?
mutfağımı temizledi derken
Suyum nerede?
karşı odada, odamda.
Oo.
Yemeğimizi yedik. Ondan sonra tabii ben bulaşıkları hallettim ama ondan sonra onlar bayağı geç oturduğu için geç saate kadar yine işte tabaktı, bardakta yine kirleniyor.
Anne, olmayacağım aslında bu.
Sen bilirsin.
Telefonu çıkaralım.
Tamam. Çok acı. Harika. Acılı.
Sonra işte bir daha o gece olan bulaşıklarımın da hepsini makineye dizdi. Akıttım güzel. Mutfağımı, tezgahımı tekrardan temizledim. İlk önce ben temizlemiştim. İyi ki yani gece uykuya dalmamışım. Ya birkaç tane 2-3 bardaktan çalkalanır tabii suyla, aldığım suyla ama sonuçta iyi ki de toparlı yatırmışız yani mutfağımızı. Akşamdan da tuvaleti, lavaboyu akıtmıştım. Suların kesileceğinden hiçbir haberim yoktu. Yani hiçbir fikrim de yok niye kesildiğinden. Belki de tamir işi vardır. Çünkü barajlarımız doldu bizim Samsun'da. Ama sebebini bilmiyorum. Yani sularımız kesik. Yani bir şey seyretmiştim, belgesel. 3 litre diye. 3 litre miydi tabii. 5 litre miydi? 3 litre, 3 litreydi sanırım. Günlük insanlar sadece, ha yok 5 litreydi pardon. 5 litre su kullanabiliyorlardı. Sadece bir kişi. Bütün her şeyini o 5 litreyle günlük onunla idare etmek zorundaydı. O suyu çalıyorlardı filan. Bayağı çok güzel bir belgeseldi. Yani çok anlamlıydı su üzerine. Su kaynaklarımızın tüketilmemesi için olan bir belgeseldi. O belgeseli beğenmiştim. Yani film tadında yani güzeldi. Adı şimdi doğru mu? 3 litre miydi? 5 litre miydi? Onu bir türlü şey yapamadım, kafamda çeviremedim. Hatta Gökhan'ın bir grubun şarkıcısının filmiydi. Öyle hatırlıyorum açıkçası. Kafam durdu vallahi bugün, bilmiyorum. Deniz'in idmanı var bugün. 6'da idmana gidecek. Allah'tan hava serine gidecek. Ondan sonra işte akşam Murat Bey gelir. Yemekti vesaireydi. Yorgun olur zaten. Başka da bir şey yok. Boynum bugün daha iyi. Daha mutluyum. Çok mutluyum. <laughs> Belli oluyordur zaten. Yok, boynum gerçekten iyi, şükür olsun. Gerçekten de yani boynum gayet iyi, güzeldi. Yani ağrım yok şu anda.
Ama beyin olarak böyle rahat değilim açıkçası. Kafam çok dolu. Çok kafamda soru işaretleri var. İnşallah onları da yakın zamanda çözüme ulaştırırım. Yani dua ediyorum. Bol bol dua ediyorum. Yapacak bir şeyim yok yani şu anda. Dua ediyorum. Temenni ediyorum. Bekliyorum. Abdullah Can'a tekrardan randevu almamız lazım. Genel cerrahtan. Şu ameliyat işini halletmemiz lazım bir an önce. O da hastaneleri aşırı sever, çok sever, bayılır. Hiç gitmek istemez kesinlikle. Almina sabahtan beri baş ağrısı, halsizlik, yorgunluk, boyun ağrısı kalktığından beri o şekilde uyandı. Deniz Güney gayet sağlıklı, verimli uyandı. Çünkü bugün sporu olduğu için dün bayağı ders çalıştı. Bir ablamız var. O da ona yardımcı oldu. Allah razı olsun. Onunla birlikte bayağı ders çalıştılar. Bayağı o ablamız gittikten sonra tekrarlar yaptı. Kendilerine eksik hissettiği konularda iyi olmaya çalışıyor. İyi de oluyor Allah'a şükür. İşte yani güzel şeyler olacak inşallah. Tabii çaba göstermekle her şey. Hepimiz için özür dilerim, esniyorum, kusura bakmayın. Esnemek de sonuçta yani uygunsuz bir hareket oluyor. Yani sizin karşınızda gerçekten de insanın esneyeni gördükçe esneyesi geliyor. Bilmiyorum ya, su yok. Ya böyle psikolojim bozuldu su olmayınca. Bir an önce su gelse, düşün evde bir su olmayınca bir insanın psikolojisi bozulabiliyormuş. Allah'tan dolabımda soğuk suyum vardı. Bilmiyorum, akşam su gelir herhalde diye düşünüyorum. Samsun'da kolay kolay su kesikliği olmaz. Geçen gün de oldu 2-3 saat su kesikliği. Ama bu sefer daha uzun sürdü. Onun sebebini çözemedim bir türlü. İşte hayat devam ediyor. Artılarıyla, eksileriyle, sıkıntılarıyla.
Geçen de Murat'ın çok sevdiği bir abimiz var. İşte hangi ülke olduğunu bile, Avustralya mı Avusturya mı? İşte birisinde yaşıyor, işte geldiler. İşte eşime kahve getirmişler, çay getirmişler. Çok teşekkür ederiz. YouTube'dan falan değil. Bizim yıllardır yani tanışlarımız, eşimin tanışları. Ben görmedim ama yani eşim tanıyor. Ben tabii ki de tanıyorum ama ben bu sene görmedim onları. Eşimi görüp eşime vermişler. Çok bitkinim. Bitkin değilim aslında. Halsiz değilim. Ama kafa olarak, beyin olarak sanki böyle kendimi depresyonda hissediyorum. Böyle olumlu şeyler düşünmek istiyorum ama aklımdan da olumsuz daha çok şeyler geçtikçe kendimi hissedemiyorum ne yazık ki. Sanırım küçük bir depresyoncuk atlatıyorum diye tahmin ediyorum kendi kendime. Bilmiyorum neyden kaynaklı oldu bu. Hani pek çözemedim kendim ama işte bir sendrom yaşıyorum. Rabbim her şeyin hayırlısını versin inşallah diyorum. Ne diyeyim canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugün susuz bir günden hoşça kalın. Sular gitti, psikolojim bozuldu. Ya zaten böyle bir şeydeyim ama her şeyi etkiliyor. Sonuçta bir şey yok. Bir saat sonra su gelir ya da 10 dakika sonra su gelir ya da akşam su gelir ya da yarın su gelir. Bilmiyorum. Böyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Bayağı düştü izlenmelerim biliyorum. Hepiniz tatildesiniz. Herkesin geleni gideni var. İşte siz gittiniz, gelenleriniz var. Yani izlenmiyor. Farkındayım. Kimseye de hani şey yapmıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Yeter ki sağlık olsun. Rabbim her şeyi gönlünüze göre versin diyorum. Huzurlu, sağlıklı günler diliyorum.